Herkese günaydın. 21.12.2016 saat 7.38. Şu an Antakya Altınözü Cilvegöz mevkindeyiz. Biyogaz tesisindeyiz. Burada yoğun bir kar yağışı var şu an. Saat 3.30'da başladı. Hala devam etmekte. Hatta üstüne fırtına çıktı. Gördüğünüz gibi göz gözü görmüyor. Yollar kapalı bir şekilde. Aşağıdan mesaiye gelecek arkadaşlar gelemiyorlar. Biz de burada mahsur kaldık. Aşağı inemiyoruz. Şu an Antakya'da mucize yaşanıyor. Antakya'ya kar yağıyor.